Allah Allah. Dede neredesin ya? Şöyle bir kapıya bir daha vuruyorum arkadaşlar. Dedeciğim.
Açar mısınız efendim kapıyı?
Evdeyim ben. Gel dedi, geldim yok ya. Dede neredesin dede? İnşallah üstüne gelinlik giydirip tecavüz edip çalılıkların kenarına atmamışlardır. Neyse arkadaşlar, aklıma kötü kötü şeyler getirmemem lazım. Ben şunu bir daha arayayım.
Alo efendim yeğenim.
Dede neredesin, ben geldim eve yoksun.
Vallahi yeğenim Cuma'ya gittim de geliyorum.
Dede bugün perşembe, sen niye cumaya gittin?
Vallahi ben anca gidiyorum.
Ay ay hadi gel, bekliyorum.
Tamam geliyorum gerizekalı, kapat.
Dedem de iyice yaşlandı arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Cümleten selamünaleyküm, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar dedemin emekli maaşıyla dedeme güzelce bir köyde ev yapacağız. Adam şehrin gürültüsünden çok sıkıldı, şuna bak. Ama sen nerede kaldın? Daha bir sürü işimiz gücümüz falan. Aha lan geliyor. Arkadaşlar
Ne olursunuz arkadaşlar.
dedem kaza yaptı. Bu Allah kahretmesin. Koş lan koş dede, ne oldu?
Adam öldü.
Allah belasını versin. Bu Toros'un frenleri tutmuyor. İyi misin dede, yaşıyor mu? Gebermedin de bu Allah şey, inşallah bir şey yoktur. Sen Allah belanı versin torun diye. Şaka yapıyorum dede ya. Çek arabaya git geri git, bir şey yok. Euzubillahimineşşeytan, bismillahirrahmanirrahim. Sıkıntı yok dedeciğim, bekle bir yavaş. Allah'ım yarabbim, gelmiş 1950 yaşında, arabada süremiyor arkadaşlar. Aydın bakalım, bizim kamyon da burada arkadaşlar. Kamyonun arkasında da ağzına kadar inşaat malzemelerimiz var. Çimentomuz var, kumumuz var, demirimiz, her şeyimiz var yani. Köye gideceğiz, dedeme güzel bir şekilde ev yapacağız. Gel dedeciğim gel. Kamyon da güzelmiş. Nereden aldın? Allah kahretmesin dede, ne yapıyorsun ya? Kamyona vurdu arkadaşlar, çaktırmayın. Haydi bismillah, biz de bir kamyona çıkacağız. Vites boşta, kontağımızı açalım, marşımızı yapalım. Oy sese bak ya, kamyon da gerçekten efsane. Devam et bakayım dede, haydi bakayım, yolu biliyorsun sen. Şimdi arkadaşlar dedemin köyüne doğru inşallah sağ salim kazasız belasız gideceğiz de pek kazasız belasız gidemiyorum, şu dedeme bak ya. Vallahi bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, Allah sonumuzu hayretsin. Dedemin de ölmeden önce son isteğiydi arkadaşlar. Köye gideceğiz, güzelce evimizi yapacağız, bundan sonra köydeyiz. Ağzına sıçtıran, çık lan şuradan. Allah'ım yarabbim, dedem bisikletçiye küfür ediyor arkadaşlar. Yavaş yavaş ananı avradı. Dede ne yapıyorsun ya? Ağzına sıçtıran, önüne baksana gerizekalı. Ben mi önüme bakıyorum, sen mi önüne bakıyorsun? Bir sağdan gidiyor, bir soldan gidiyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakalım ileriki bölümlerde ne olacak? Köyümüzü, evimizi yapacağız. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Dede bizi tenha tenha yerlerden götürüyor. Ne yapacaksın? Allah'ım yarabbim arkadaşlar, dedem azmış galiba kardeşim. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir yine güzel bir gidelim. Tamponun da maşallah altı sürtüyor arkadaşlar. Yani sürtmezse sıkıntı. Yapacak bir şey yok. Şöyle yine aralardan derelerden saplaya saplaya gidelim. Ah zamanında burada ben babaanneni yatırım.
Tövbe estağfirullah.
Oha be dedeciğim, dedem bayağı bir azdı arkadaşlar. Yavaş yavaş ananı avradını tamponun ağzına sıçtık. Kız gelmiş bana tırnağım kırıldı diyor. Senin hiç tamponun kırıldı mı ya? Medine'ye varamadım, gel kokusu. Anam anam anam, dede nereye gidiyorsun?
Oh, çok güzel oldu.
A few moments later.
Arkadaşlar yıkılmadık ama ayakta da değiliz. Sonunda köye geldik dedem 15 takla attı ama ölmedi kardeşim. Eskinin adamları sağlam olur derler ya, harbiden de öyle. Ah Allah korudu beni Allah. Ey maşallah dedeme bak ya, dedem yanlaya yanlaya gidiyor arkadaşlar. Şimdi buralardan kendimize güzel bir arsa beğeneceğiz. Ondan sonra dedemin evini yapacağız arkadaşlar. Dede senin süreceğin arabaya ya. Hadi gel. Gel düş peşime gel. Vallahi kardeşim benim araba zaten 1995 model. Belli zaten dede gidişinden. Arabam 60 model, arabam 60 model, frenleri tutmuyor. Ama yanlaya yanlaya gidiyor. Yanlayan Toros mu olur ya? Arkadaşlar ileride kendimize güzel bir arsa beğeneceğiz. O arsayı satın alacağız abi. Dedeme köy evi yapacağız. Baksana şuraya ya, huzur var kardeşim. Şehirde insanlar birbirine bağırıyor, çağırıyor, korna. Bir rahat vermediler, yaşayayım ya. Doğru diyorsun dedeciğim. Çok kalabalık arkadaşlar. Çok gürültü yani. Baksana şuraya, doğa mis gibi huzur ya. Huzura erdik arkadaşlar. Aydın bakayım. Baslanmaz kamyonumuzda arkadaşlar. Bu arada efsane. Yine mod demeye geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Discord sunucumuzda indirme linkini ve detayları bulabiliyorsunuz. Aha görüyor musun yeğenim? Dur ben şuradan bir abdest alıp geliyorum hemen. Dede ne abdesti ya? Allah'ım yarabbim. Lan dede nereye gidiyorsun dede? Ananı avradını, adam suya girdi, Toros suya soktu, abdest alıyor ya. Euzubillahimine bismillah. Niyet ettim gusül abdesti almaya. Gel hadi gel. Gel zaten işimiz gücümüz arkadaşlar, ama şöyle bir durum var yani. Toros bayağı bir iyi gördüğünüz üzere. Bak arkadaşlar adam dava demeden yani Toros daha keçisi diye boşa dememişler. Bayağı bir saplaya saplaya gidiyor. Ama biz de kamyonu soktuğumuz yere bak ya. Ulan milletin evinin önünde silmeye kıyamadıklarıyla biz arkadaşlar köy yollarında offroad yapıyoruz. Hadi dede hadi ya. Ay vallahi çıldıracağım. Neydin ki ya? Arkadaşlar çamura mı saplandık lan? Hadi oğlum. Sıkıntı yok. Kamyon da bayağı iyi bağırıyor ha. Kamyonun sesi bayağı bir hoş arkadaşlar. Kükreye kükreye gidiyor. Lan dedem denize düştü. <laughs> Denizin içine düşen lan vallahi kayboldu adam. Bizim ne işimiz var zaten ya. Dede buradasın buradasın buldum. Çık şuradan gözünü seveyim dede ya. Kurtarıyor kurtarıyor. Devam et bakayım. Devam et. Bas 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 bas. Heh. Dedem arkadaşlar suya düştü ama sıkıntı yok. Yüzme biliyor. Ne de olsa tipi kayık gibi yani. Allah belanı versin çocuk. Ben sana başka bir şey demiyorum. Seni tanıdığım güne lanet olsun. Tamam dede şakadan da anlamıyorsun ya. Adam şakadan da anlamıyor. Güzelce espri yaptım anlamıyor ya. Ne yapacaksın arkadaşlar? Yapacak bir şey yok. İp attım ucu kaldı da tarafta gücü kaldı. La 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 la. Duruyorum dede dur bağırma. Arkadaşlar buraya galiba ev yaptıracak. Bakayım şöyle bir. Oraya iki katlı ev de yapabiliriz ha. Dede buraya iki katlı ev yaparsın da burada galiba milletin yeri yani. İnekler falan var. He kardeşim o zaman buraya biz ev yapmayalım. İleri yapalım. Anladım dedeciğim. Haydi devam et. Arkadaşlar burada inekler falan var. Milletin yeri. Buraya ev yapılmaz yani. Kendimize güzelce bir arsa bulalım. Bir sonraki bölümde de ev yapacağız. Siz rahat olun yani. Aydın bakalım haydi. Hadi bakayım dedeciğim. Sür Allah'ın dediği olur. Ey maşallah. Ey. Oy oy.
Kamyon da kükürdüye kükürdüye gidiyor ha. Dedem de yanlaya yanlaya gidiyor arkadaşlar. Hani hızlı ve dede ya, yok lan yaşlı ve dede. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bana bir dokunma dede, bana bir dokun. Ben bir kendi yolumda gidiyorum. Allah kahretmesin seni ya. Şuna bak. Seni torun diye Allah belanı versin. Şu anda camide namazımı kılıyorum. Arasan da seni duymayabilirim. Dedeme bak, dedem şarkı yaptı arkadaşlar. La burada güzelmiş. Deniz manzara, deniz dur. Tamam dede duruyorum, dur bağırma ya arkadaşlar. Şöyle bir duracağız yine. Dede sen buraya deniz manzarası dedin de bura deniz değil göl. Aslan gerizekalı sen ne anlarsın, bura deniz. Hem de bura var ya kardeşim, Karadeniz'e bağlanıyor. Ay ay hay dede, ben senin coğrafya hocana. Vallahi kardeşim ben burayı çok beğendim. Buraya kendimize evimizi yapak. İnsanlardan uzak, rahat rahat oturak. Tamam dedeciğim, sen nasıl dersen öyle olsun. Arkadaşlar bize müsaade edin. Şimdi kamyonun arkasındaki malzemeleri falan indireceğiz. Dedemle beraber buraya ev yapmaya başlayacağız. Sonraki bölümlerde hafriyat kamyonudur, mikserdir falan, işte beton arabası falan. Hepsi gelecek, siz rahat olun. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.